Evet, şu an yine bisikletimin üstündeyim. Bu sefer Bitez'i birbirine bağlayan iki yoldan biri olan köy yolundan gidiyorum. Eski yol burası. Eskiden Bitez'in sahilinden, yani Bitez Yalısı'ndan köye atlarla, eşeklerle giderlermiş. Ben de şimdi demir atımla, sevgili bisikletimle yola çıktım. Bitez'in köyüne doğru gidiyorum. Birbirinden güzel bisiklet parkurları var Bitez'de. Bunlardan bir tanesi de bu yol. Bu yol üzerinden Bodrum'a kadar trafiğe çok fazla çıkmadan geçmeniz mümkün. Onun dışında sahilde çok güzel bisiklet yolları var. Şimdi bisikleti nereden aldın diye sormuşlar. Bisikletimi Bodrum Bisiklet'ten aldım. Bu antik tiyatronun karşısında.